Dur gardaş, bir selam ver geç dostuna. Yabancı değilsin, bizim eldensin. Endamın gururun bize benziyor. Yiğidin harman olduğu yerdensin. Sivaslısın gardaş, tanıdım seni. Neredensin söyle gardaş ilçeni. Bilirim ben Sivas'ımdan göçeni. Gardaş, sen Sivas'ın neresindensin? Demirim çeliğim sana emanet. Yiğitlik var, serde etmezsin minnet. Çalışkan, hatırnaz, hem dost hem de mert. Gardaş, sen Divriği'nin neresindensin? Gökpınar'ın berrak suyundan mısın? Selçukluların asil soyundan mısın? Yoksa üç beldenin birinden misin? Gardaş, sen Gürün'ün neresindensin? Namın duyurmuşsun dünya alemde, balıklı çermiğin tıbbın dilinde. Karabaş gür sesli yayla yolunda, gardaş, sen Kangal'ın neresindensin? Kösedağı kanat gerer üstüne, yiğit kardeş mert davranır dostuna. Sahip çıkar hemşehrine nesline, gardaş, Suşehri'nin neresindensin? Asil soylu güzel huylu hemşehrim, büyük gölden su içmişe benziyon. Sivas'ıma gönül verin yürekten. Gardaş, sen Hafik'in neresindensin? Kelkit Vadisi'nin güzel yerinden, sessiz durup yükselirsin derinden. Köse Dağ'ın yiğit bekçilerinden, gardaş, Koyulhisar'ın neresindensin? Gönül gözü ile dünyayı gören, insanlığa örnek olan, yön veren, Aşık Veysel'imin doğduğu yerden, gardaş, Şarkışla'nın neresindensin? Pir Sultan Abdal'ın bağnazından mı, acılarla dolu ayazından mı, kaba yelinden mi, poyrazından mı? Gardaş, Yıldızeli'nin neresindensin? Gür sesiyle yükseklerden haykıran, sarılırsın Sivas'ına doğrudan. İşsizlikten göçtün sen de yurdundan, gardaş, İmranlı'nın neresindensin?
Hoş geldin hemşehrim dost kervanına. Suşehri, Zara'yı aldın yanına. Göğsüm kabarıyor güzel adına. Gardaş, Akıncıların neresindensin? İçtiniz mi gardaş Tecer suyundan? Karabaş koynunun kangal suyundan? Merkezime yakın çevre köyümden. Gardaş, sen Ulaş'ın neresindensin? Atasporumu yaşatan sensin. Kıspet giyip berdah atanım sensin. Can hemşerimizsin sen de bizdensin. Gardaş, Doğanşar'ın neresindensin? Uzun yaylayla siper olmuş bağrına. Şiirler yazılmış senin uğruna. Hoş gelmişsin sen de dost kervanına. Gardaş, altın yaylanın neresindensin? Baba vatanımsın, benim ilçemsin. Gönülde taht kuran gülsün, çiçeksin. Seni sevenleri candan seversin. Gardaş, Gemerek'in neresindensin? Yiğitler diyarı aslan elinden, dostların soyundan, aşık dilinden, badelerle dolu pirler elinden. Gardaş, sen Sivas'ın neresindensin? Gardaş, sen Sivas'ın neresindensin?